Dostlar, M K A'dan selamlar. İstanbul Ümraniye'deki mağazamızın showroom'undan siz değerli müşterilerimize yeni gelen İthal Benelli ve Beretta tüfeklerin videolarını sırasıyla çekmeye başladık. Arkadaşlar, videoyu başlamadan önce, kutu açılımını yapmadan önce biliyorsunuz ki birçok ürün e, m k av nokta com web sitemizde e, görebilirsiniz. Oradan bizlerle iletişime geçip aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Türkiye'nin her yerine de satın alma belgesi olan müşterilerimize aynı gün kargoyla ürünleri güvenli bir şekilde ellerine ulaştırıyoruz. E, Benelli'nin şık bir çantası içerisinde yeni gelen modelimizin ismi Benelli'nin Ethos Black modeli. Birçok model geldi. Sırasıyla videolarını çekiyorum. Gayet şık bir çantanın içerisinde korunaklı bir şekilde ürün e, sizlere teslim ediliyor. Çanta açılımını yapalım. Kutuyu da beraber kuralım. Kutunun iki tarafında güzel korunaklı bir sünger mevcut. Kullanma kılavuzlarına yer yapmışlar. Burada damla e, yağ var ve güzel bir avadanlık çantası var. İçerisinde mobil şok şokları ve şok sökme anahtarı mevcut. Tüfeğimizi açalım. Benelli Ethos modelin genel e, özelliklerinden bahsedelim. Tüfeğimiz kinetik sistem e, yapıya sahip. Kasanın yarısı alüminyum, yarısı da e, namluyla yekpare olmamakla beraber üst kısmı da muhtemelen alüminyum diye tahmin ediyorum. İki parça kasa geliyor. E, krom bir e, krom kaplama bir mekanizmaya sahip. Tüfeğimizin en büyük e, özelliği e, dipçik e, konfort amortisörlü dipçiğe sahip. Yine aynı şekilde yine ince hassas e, bir üst dipçik üzerinde olan plastiği mevcut. E, yuvarlak hatlara sahip bir kasamız mevcut. Hemen tüfeğimizi kuralım. Kurulu haliyle özelliklerine devam edelim. Dediğim gibi kinetik sistem bir tüfek, dört artı bir boru şarjör kapasitesine sahip. Yine hafif, hafifletilmek için e, tüfeğimizde tamamen yüzde yüz karbon şerit uygulaması yapılmış. Çift arpacıklı. Tüfeğimiz gerçekten diğer tüfeklere göre hafif. Şurada söylemek istediğim olay da şuydu. Kasanın üst kısmı da alüminyum, alt kısmı da alüminyum. Hemen tüfeğimizin namlusunu yerine takalım. Şu an çok kolay bir şekilde montajını yaptık. El kundanla da taktık. Tüfeğimiz şu anda atışa hazır. birden beş numaraya kadar beş adet mobi şok geliyor. Tüfeğimizde her türlü avda yüksek performansı yakalayabileceğiniz özel mobi şokları var tüfeğimizin. Gerçekten hafif. Ağırlık dengesi çok iyi.
Bak, dipçik pedindeki atış sertliğini alabilen özel bir dipçik pedi var. Tüfeğimiz inanılmaz hafif. Beni etkiledi hafifliği. Yani ben hafif bir tüfek istiyorum. Döner başlıklı mekanizmaya sahip. Zaten dünyadaki en iyi üreticilerden bir tanesi, tüfek üreticilerinden bir tanesi. Benelli, Beretta. Bunlar İtal, İtal, e, İtalyan e, ürünler. Şurada da yazıyor. Üretim yeri İtalya. Benelli'nin daha ucuz modelleri İspanya'da ürettiriyor Benelli. Bu tüfeğin ağırlığını merak ettim. E, iki kilo dokuz yüz gramdan aşağı. Hemen şurada bir terazimiz var. Terazimizde tüfeğimizin ağırlığını ölçelim. Açalım. Sıfırı görsün. Şu an sıfır. Şöyle tüfeğimizi koyduk. üç kilo on bir gram. Ağaç yoğunluğuna göre değişiyor. iki dokuz yüz elli de gelebiliyor. Şu an üç kilo on bir gram tüfeğimizin ağırlığı var. Üzerinde güzel kalın karbondan yapılmış bir şerit var. Çift arpacık. Birisi parlak, birisi fiber optik kırmızı. Göze gayet güzel geliyor. Çok güzel omuzlanıyor. Gayet hızlı seri atışlar yapabileceğiniz bir tüfek. Fişek dolum yatağı gayet kullanışlı, rahat. Güzel yuvarlak hatlara sahip güzel bir tüfeğimiz. Üzerinde dipçik ve el kundağı ahşap seçilmiş, güzel bir ahşap kullanılmış. Ethos modeli benim hoşuma gitti. Bu ürünle alakalı detaylı bilgi almak istiyorsanız arkadaşlar, Benelli'nin Ethos yetmiş bir namlu kinetik sistem dört artı bir üç kilo e, civarında, üç kilo elli gram civarında ağırlığı olan tüfeğimizle e, detaylı bilgiye ulaşmak isterseniz hemen videonun altındaki linki tıklayarak web sitemize girerek e, mağazadaki arkadaşlar zaten sürekli online. Orada WhatsApp butonuna basıp sormak istediğiniz soruyu anında aklınızda kalan bir soruya cevap alabilirsiniz. Sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek üzere.